Yarın sabah gelin, ifadenizi yazılı olarak alalım. Tamam, iyi akşamlar. Nereden çıktın? Neden geldin buraya? Bu kadar büyük bir riski almaya değer miydi gerçekten? Can, Yakup'un ölümünün arkasında Aykut'un olduğunu ve Aykut'un Emir tarafından zorla tutulduğunu öğrenecek. Ayrıca holdinge yapılan ihbarın kimden geldiğini bulmak için vergi müfettişleriyle görüşecek. Can, Kara'nın suçsuzluğunu ispat etmek için elinden geleni yapacak. Öte yandan Emir, Kara'nın tutuklanmasını hızlandırmak adına tüm kozlarını oynayacak. Peki Can ve Kara, Emir'in karanlık planlarını ifşa edebilecek mi? Gerçeklerin peşinden gidip adaleti sağlayabilecekler mi? Kudret Hanım da sonunda Yakup'un katilinin kim olduğunu öğrenecek. Katilin, Emir'in adamı Aykut olduğunu anlayınca Gizit Hanım'ın izini sürecek. Ceylan'ın masum olduğunu düşünenler burada mı? Videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Görelim bakalım kaç kişiyiz? Kara'nın hapiste kalmasına Kudret Hanım artık dayanamayacak. Ancak Gizit Hanım geri adım atmayacak ve şikayetini geri çekmeyecek. Kudret Hanım neyle